Bugün Roblox'u kapattığını iddia eden biriyle yüzleşeceğiz. Onunla konuşup Roblox'u nasıl kapattığını ve bunu niye yaptığını da soracağız. Sanırım bir yıldır gizemi çözülemeyen Roblox neden kapandı sorusunu bu videoda cevaplıyoruz. Fakat öncesinde sizler de ucuza oyun eşyaları almak isterseniz arkadaşlar kesinlikle bu siteye bakabilirsiniz. Hangi oyun oynuyorsanız oynayın, bu siteden ucuza oyun eşyaları alabiliyorsunuz. Sponsorluklar için teşekkürler. Şimdi videoya geçelim. Benim bir sunucum var, belki bilenleriniz vardır. Ve burada bakın video fikir diye bir kısım var. Buraya insanlar video fikirlerini veriyor. Yani benim yapmamı istediğiniz bir fikir varsa buraya yazabiliyorsunuz. Ve buraya böyle bir mesaj gelmiş. Abi Roblox'u ben kapattım diyen birini buldum, hemen bana yaz diye. Biliyorsunuz daha önce çok fazla Roblox'u kapattığını iddia eden kişilerle görüştüm. Hatta gerçek hayatta bile yüzleştim. Bilmiyorsanız şu an ekranda görmüş olduğunuz bu videoyu izleyebilirsiniz. Bunu yazan çocuğa bakın mesaj göndereceğim. Selam dostum, kim Roblox kapattığını söylüyor. Mesajın iletilemedi mi? Eyvah, bir dakika arkadaş ekleyelim. Daha bunu kabul etmesini bekleyeceğiz ya. Hadi kabul etmiş ol ya sen de. Vallahi uğraştırma beni. Aha kabul etmiş, işte bu. Gerçi niye bu kadar sevindim anlamadım. Tamam mesaj yazdım. Hadi abi hızlıca cevap ver lütfen. Aha yazıyor oldu, yazıyor. Abi kendisi öyle diyor vallahi, fucking mi bilmiyorum ama. Abi tamam sen ismini ver, kim bu? Düşünsenize gerçekten Roblox'u kapattığını kanıtlıyor bile. Yani ben var ya şok olurum. Aha yazdı abi, adı bu diyor. Oğlum bir dakika, ismini sansürlesem mi? Adam Roblox kapatmış oğlum, bizi de açlamasın diyeceğim. Bu arada bir şey daha yazıyor. Abi ama dur, bir şey demeyi unuttum. Oğlum bir de büyük harflerle yazdı. Ne oldu lan, tövbe tövbe. Aha yazıyor, bana Robux atar ya oğlum var ya. Robux diyor benden. Tamam bak söz, eğer gerçekse beni kandırmıyorsa bu Ferit denilen kişi, ona bir 50 Robux atacağım. Tamam şimdi arkadaş ekleme kısmını açtım. Buraya şöyle ismi yazıyorum arkadaşlar. Size sansürleyeceğim büyük bir ihtimalle. Videonun sonunda eğer çocuk izin verirse gösteririm ama ismini. Tamamdır, evet isteği gönderdik. Hadi bakalım, bekleme zamanı. Bu arada bir tane forum sitesinde Kazen hakkında bir yazı gördüm. Bakın şöyle hemen bunu bir Türkçe diline çevirelim. Roblox kapatan Türk Kazen. Söylentilere göre bir yıl önce Türkiye'de Roblox kapatan kişi bu. Gerçekten tuhaf. Bir kişi nasıl kapatabilir ki? Sıradan biri olamaz. Çok tuhaf bir insan. Görüyor musunuz? Böyle bir yazı yazılmış hakkında. Yani sanırım gerçekten değişik biri. Merak ediyorum. Bu arada yazmış, evet. Soru işareti atmış. Arkadaş da eklemiş. Selam Türk müsün yazacağım. Aha yazıyor. Hadi abi hadi biraz hızlı ol. Yes ben Türk. Bu ne demek oğlum? Nasıl bir dil lan bu? Yes ben Türk. Emin miyiz ya? Sen misin Roblox'u kapattıran? Direkt konuya giriyorum abi. Hiç korkmak yok. Bakalım ne olacak? Aha yazıyor. Bir dakika diyor. Sen YouTube'cusun, seni bilmek ben. Oğlum bu ne konuşuyor lan? Benim YouTuber olduğumu anlamış. Doğru ama şu anda videoda değilim. Dur abi dur. Şimdi videoda izlersek belki konuşmaz yani. Beni hatırladın mı? Nereden hatırlayayım oğlum, sen kimsin? Hayatımda ilk defa Kazen diye biriyle konuşuyorum. Benden dayak yemiştin. Gülücük. Oğlum ne saçmalıyor lan bu? Ne diyorsun abi sen? Ne dayak yemesi? Lan benim videomu attı. Bir dakika ne alaka? Oğlum bu videomu hatırlayan var mı bilmiyorum ama bakın dışarıda dolaşırken böyle bir kağıt görüyorum. Kağıtta yazana bakın, bu oyun yüzünden oğlum okulda arkadaşlarına zarar veriyor. Kapanması için yaptığım başvuru kabul oldu ve kapatıldı. Sonrasında ben bu adamla buluşuyorum. Bakın iyi izleyin. Burada bu adamla buluşuyorum. Bu kağıdı asan adam. Bu videonun sonunda da adam bana bir şey verip böyle bir tane böyle bir itiyor beni. Oğlum Bu mu lan acaba? Ben onun oğluyum. Babama Roblox kötü bir oyun olarak anlattım ve kapandı. Bir dakika. Yani o videoda benim yanıma gelen kişi babası ve şu an konuştuğumuz bu Kazan denilen kişi de onun oğlu. Neden bunu yaptın diye sordum. Oğlum bak, bundan bir yıl önce yaklaşık o videoyu çekmiştim. Orada beni babası bildiğiniz yani korkutmuştu bayağı. Demek ki o videoda benim yüzleştiğim kişi babası. Beni hep oyunda zorbaladılar. Bu yüzden kapattırdım. Sırf sen üzülüyorsun, zorbalanıyorsun diye, ki zorbalanmak kötü bir şey yani. Sırf bir kişi yüzünden tüm dünya, tüm... Bir dakika, seni bir arayabilir miyim yazacağım. Bir sesli konuşalım bakalım, yani böyle konu yazışarak olmaz abi. Hatta bakın şu anda arıyorum abi. Geldi, geldi, geldi. Alo, merhaba, konuşabilir misin? Burada mısın? Alo, sesim geliyor mu? Konuşuyorsan seni duymuyorum. Aha, kendini susturdu. Ne oluyor? Bir dakika, kamera açtı. Lan ne yapıyor? Oğlum kameraya vuruyor. Lan manyak mısın? Aha dondu gitti. Ne yapıyorsun oğlum sen? Aa çıktı lan. Sakın yüzümü videona koyma. Oğlum videoda olduğumu nereden biliyor? Oğlum manyak mısın ya? Bizi de hep deliler buluyor ya. Bu nasıl bir şey ya? Bilmiyorum arkadaşlar, gerçek miydi? Gerçekten oğlu muydu? Roblox kapatan kişiler bunlar mı? Ama görmüş olduğunuz gibi değişik bir şeyler yaşadık. Sizce bu gerçek mi yoksa sahte mi? Yorumlara yazın. Tüm yorumlarınızı da beğeneceğim. Yani ben gerçekten anlamıyorum. Görüşürüz.